Bir MaviJeans mağazasının vitrininde sergilenen jeanlerin üzerinde huzur içinde uyuyan bir kedi görenler gülümsemekten kendini alamıyor. Şehir hayatının koşuşturmacası arasında bir kedinin mağazada uyumayı tercih etmesi hem sıcak bir atmosfer yaratıyor hem de markanın samimi yüzünü gözler önüne seriyor. Kediler özgürlüğün, rahatlığın ve kendine güvenin simgesi olarak bilinir. Mavi Jeans'in modern ve rahat tarzı ile bu kedinin huzuru arasında doğal bir bağ oluşuyor. Mağaza çalışanları, kedinin varlığını memnuniyetle karşılıyor, ona su ve mama veriyor. Böylece kedi kendini evinde gibi hissediyor. Müşteriler alışverişe geldiklerinde bu tatlı sürprizle karşılaşıp mağazada daha fazla vakit geçiriyor, kedinin sakinliği alışveriş deneyimini olumlu etkiliyor. Kedi, adeta Mavi Jeans'in maskotu haline geliyor ve sosyal medyada paylaşılan fotoğraflarıyla büyük beğeni topluyor. Doğallık ve sıcaklık marka ile bütünleşiyor. Moda dünyasında bazen en etkili reklamlar, en beklenmedik anlarda karşımıza çıkıyor. Mavi Jeans'in kediyle buluşması, markaya farklı bir ruh ve samimiyet katıyor, müşterilerle arasında özel bir bağ oluşturuyor. Böylece hem moda hem de tatlılık bir arada sunuluyor.